Acil yardım sonrasında sağlık ekiplerinin müdahalesini biliyoruz ama tabii ki o mucizeler nasıl mucize olarak tanımlanıyor, bunu konuşacağız. Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle şunu sormak isterim. Mucize kurtuluşları soracağım ama isterseniz bir tabloyu koyalım. Böyle bir durumda ağır yaralı olması tabii ki yani kişiden kişiye değişebilir durum ama vücut nasıl bir tepkimeye girer? Yani 24 saatte, 48 saatte, 72 saatte biz ne görürüz?
Evet, Deniz Hanım, iyi yayınlar öncelikle. Şimdi tabii ki 24. saatten itibaren ihtiyaçlar karşılanmadığı için daha değişik tablo vücutta görünmeye başlar ama sizin de bahsettiğiniz gibi aslında 5. 7. güne kadar uzayan, hayatta kalma şansı yakalayan kişiler oluyor. Şimdi tabii ki günlük su ihtiyacımız belli, günlük enerji ihtiyacımız belli. Şimdi göçük altında kaldığı şartlar burada çok belirleyici oluyor. Mesela dikkat ederseniz eğer şu anda işte belli günden sonra çıkartılan vakaların çoğunda böyle hani ağır bir yaralanma görmüyoruz. Çünkü onlar eğer büyük bir travmaya maruz kaldılarsa zaten onların bu kadar süre dayanması mümkün olmuyor. Bu dayanan ve bu şekilde bir mucizevi kurtuluşla aramıza dönenler genelde belli bir şekilde vücut fonksiyonlarının korumuş olan ve ciddi bir travma darbesi olmayan kişiler olabiliyorlar. Çünkü eğer da depremin en önemli etkisi zaten birinci etkisi travma. İlk başta hayat kaybettiren, ilk 24 saatte genelde hayatı kaybettirmeye neden olan sebep travma oluyor. Daha sonraki faktörler işte soğuk hava devreye giriyor, açlık, susuzluk devreye giriyor ve bu durumda vücudun direncine göre hayatta kalma şansını belirleyebiliyor ama burada en önemli faktör tabii ki o göçük altında oluşan ortam burada belirleyici oluyor.
Bu yüzden yaşam üçgeni önemli diyoruz. Bu yüzden deprem öncesinde nasıl bir pozisyon almamız gerektiğini uzmanlar bize belirleyin diyorlar. Deprem olmadan bir yer tespit edin evinizde diyorlar ama kuşkusuz uyurken yakalandı insanlar bu depreme. Dolayısıyla bunu da unutmamak gerekiyor. Bunun da altını çizelim. Şimdi yemek yemiyorlar. Ama açlığa dayanabiliyorlar ama susuzluk vücutta bambaşka tepkimelere yol açıyor. Susuzluk hangi saatten sonra, hangi evreden sonra vücutta olumsuz bir tabloya dönüşüyor?
Şimdi tabii ki günlük su ihtiyacımız var ama bu su ihtiyacı aslında ilk 3 güne kadar, 3 gün susuz kaldığımız sürece kadar vücut tarafından normal şekilde tolere edilme ihtimali yüksek olan bir durum. Yani 3 güne kadar susuz kalmak hemen vücutta geri dönüşülmez hadiselere sebep olmuyor. Ama bundan sonraki süreçte susuzluk artık organlarda hasara sebep olacak bir safhaya geliyor. Bu yüzden de hani açlıkta süre daha fazla, sizin de bahsettiğiniz gibi, ama susuzlukta yani 5-7 güne kadar ancak vücut dayanabilir. Yani biz aslında hiç su almayan normal sağlıklı bir bedenin 3 güne kadar normal şartlarda dayanacağını öngörüyoruz. Bundan sonraki süreçler daha çok o ortamdaki duruma, kişinin vücut yapısına, ihtiyacına göre değişebiliyor. Ama hava şartlarından tutun, ek hastalığının olup olmadığı vesaire. Burada tabii ki buna olumlu etkileyen bazı faktörler de vardır. Mesela yemek yediğiniz zaman metabolizma için su ihtiyacı daha fazla oluyor. Şimdi burada açlık da söz konusu olduğu için su ihtiyacı biraz daha uzayabiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki endojen su dediğimiz vücut içinde oluşan su, tabii bu metabolizma sonucu oluşuyor ama bu da azalmış oluyor. Azalmakla birlikte bir süre endojen su da vücutta destek vermiş olabilir. Hava şartlarından dolayı da bu da önemli bir faktör. Sıvı kaybı soğuk havalarda daha az olacaktır sıcak havaya göre. Dolayısıyla bunlar hep etkileyici faktörler. Yani vücudun su dengesini etkileyen faktörler bunlar. Dışarıdaki ortam, hava durumu, vücudun fiziksel durumu, yaş, ek hastalığının olup olmaması. Ama dediğim gibi sizin sorduğunuz soruya dönecek olursak 3 güne kadar vücut bunu tolere edecek şekilde mekanizmalar çalışabiliyor. 3 günden sonra artık bu mekanizmaların yetersiz kalma durumuyla organ yetmezliklerine başlayabiliyoruz.
Herhalde ilk etkilenen yerler böbrekler oluyor anladığımız kadarıyla. Bu anlamda ilk müdahalede ne yapılıyor? Biz hep damar yolu açılıyor, doğrudan su verilmiyor diyoruz ama mesela bir Suriyeli çocuğa az da olsa bir su verildiğini gördük. Bir küçük kız çocuğu daha muayene olmadım dedi herhangi bir şey içirilmeden. Dolayısıyla tam doğrusu nedir acaba bunun?
Şimdi burada bir afet tıbbıyla karşı karşıyayız. Bir afetle karşı karşıyayız. Bu depremde olan müdahalelerin kendine özgü bir şeyi var, bir kuralı var. Mesela uzun süre sizin de haberlerde bahsettiğiniz gibi bazen 8-9 saat süren kurtarma çalışmaları var. Şimdi bu yüzden aslında kural olarak biz daha hasta, yani tam olarak çıkartılmadan eğer bir ekstremitesine ulaşabiliyorsak Mesela bir koluna bir bacağına ulaşabiliyorsak oradan serum takılmasını öneriyoruz. Neden? Çünkü vücudun en çok sıvıya ihtiyacı var ama bu tamamen suyla, yani su eksikliğiyle ilgili bir şey değil. Aynı zamanda bu depremde travmaya maruz kalanlarda oluşan bir sendrom var. Crush sendromu dediğimiz ezilme sendromu. Bu da böbrek yetmezliğine sebep oluyor. Bunun da tedavisinde en önemli şeylerden biri hidrasyon dediğimiz sıvı alması. Şimdi bunu biz tabii ki damar yolundan vermek istiyoruz. Ama böyle bir yanlış algılama da olmasın. Eğer bir hasta enkazdan çıkardığı, mesela yürüyerek dahi çıkartılan hastalar var.
Hı hı.
Ve belli bir vücut travması yok ki mesela bugün 5. gündeyiz. Ciddi bir vücut travması olsa zaten onu tolere edemez. Dolayısıyla bu insanların su içmesinde herhangi bir sakınca yok. Hatta tabii bu çok fazla su içecek manasına gelmiyor. Ama yani hani aman su içmeyelim bir pozisyonu olan hasta grubu değil bunlar. Biz ne zaman su içilmesin diyoruz? Eğer hemen bir ameliyat gereken bir durum varsa belki su içmesinde sıkıntı olur. Yine bu hava şartları hipotermi olduğu için soğuk hava <clears throat> bu da ciddi bir problem tabii çıkan hastalarda. Bunlarda da şuur açıksa aslında bir sıcak içecekler içilmesini de tavsiye ediyoruz. Yani eğer vücutta belirgin bir patoloji tespit edilmediyse bu su içmesinde aslında bir sakınca görmüyoruz. O biraz yanlış bir bilgi gibi değerlendirilebilir. Biz hastanın o anda su ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz kazazedenin. Bu hem crush injury açısından öyle hem de zaten 5-7 gün, bugün 5. günde tabii su içmemiş. Dün 4. günde su içmemiş bir hasta vardı karşımızda. Dolayısıyla sıvı almasında azar azar da olsa, çünkü ilk başta belki tolere edemez 3-4 gün su içmediği için azar azar su içmeye başlamasında fayda var.
Peki yiyecek ne zaman devreye giriyor acaba? Yani aslında o tedavi sürecini de sormak gerekiyor. Biz buradan enkazdan çıkış görüntülerini görüyoruz. Zaten bir anlamda ilk müdahalesi enkaz altında yapılmış ve başlamış oluyor. Sonrasında ambulansa taşınıyor ve hastaneye sevk ediliyor. Orada nasıl bir süreç işliyor? Tabii ki ameliyat gerektirmeyen ve ağır koşullardan bahsetmiyoruz ama nispeten vücut bütünlüğünde, yani herhangi bir yaralanması olmayan bir kişi çıktığından nasıl bir tablodan bahsediyoruz?
Şimdi şöyle, bu tabii gün gün değişmekle birlikte ama şu anda depremin 4. 5. günündeyiz. Bunu niye ifade ediyorum? Şimdi 5. günde çıkarılan bir hastanın zaten ciddi bir vücut travması olmasını beklemiyoruz. Neden?
Evet.
Çünkü zaten eğer böyle bir şey olsaydı 5 gün enkaz altında kalamaz. Muhtemelen korunaklı bir yerde depreme yakalanmış olduğunu düşünüyoruz. Ama diğer genel kuralları söyleyeyim. Bir defa depremde ciddi bir travma var. Bu travma göğüs kafesinden tutun boyun bölgesine. O yüzden travmaya uygun bir şekilde bunu nakletmemiz lazım. Yani yanlış hareketler O travmayı arttırabilir. O taşımaya dikkat ediyoruz ve ondan sonraki süreçte işte az önce bahsettiğimiz gibi aslında çıkar çıkmaz serum takıp sıvı almasını istiyoruz. Daha sonra acil serviste bunlar, tabii oradaki acil servisler şu anda çok kalabalık. Yani bu işleri yapmak kolay değil ama triyaj uygulamasına orada da devam ediliyor. Ondan sonra görüntüleme yöntemleri ve laboratuvarla vücutta nasıl bir hasar olduğunu tespit ediyoruz. Burada karşımıza en çok çıkan iki grup var. Bir travmaya bağlı patolojiler. İşte bunu her türlü şey karşımıza çıkabiliyor. Yani batın içi kanamadan kemik kırıklarına kadar bunlara müdahale etmek gerekiyor ki burada ortopedinin, genel cerrahinin çok önemi ortaya çıkıyor. Ama bu travma ameliyat gerekmeyen hastalarda ise en önemli problem bu bahsettiğimiz iki sendrom var. Crush sendromuyla kompartman sendromu. Bunlar böbrek yetmezliğinde sebep oluyor ve bu ilerlerse de organ yetmezlikleri artıyor. Çoklu organ yetmezliğine giriyor. Bu durumda diyaliz çok önem kazanıyor. Bu yüzden de deprem bölgesinde hep diyaliz nerede yapılabiliyor, eksik malzeme var mı, hazır 24 saat diyaliz yapılabiliyor mu diye hazırlık yapıldı. Şu ana kadar da onları takip ediyorlar. Çünkü böbrek yetmezliğinde bir de ezilme sendromuyla ilgili şimdi şöyle kastaki enzimler bir taraftan kana karışıyor ve böbrek yetmezliğine yol açıyor ama bunlar içinde bir de potasyumun yükselme gibi bir sorunu var. O ani kalp durmalarına sebep olabiliyor. Bu yüzden de bunların bir an önce işte ihtiyaç varsa diyalize alınacak bir ünitede takip edilmesi gerekiyor. Tabii eğer ciddi bir travma görmediyse, ezik olmadıysa bu hastalar ayaktan da çıkabiliyor. Bunlarda da yine crush injury zaman içinde gelişebilir, takip ediliyor. Ama bu hastalarda vücudun ihtiyacı olan serumu 1-2 gün vererek bu arada da yemeye başlayabiliyoruz. Eğer mesela travma ve injury açısından bir sendrom tespit etmediysek öncelikle sıvı hidrasyonu damar yolundan verdikten sonra 8-12 saat içinde yemek verilebilir. Artık normal yaşantısına dönebilir. Herhangi bir hasar tespit edilmeyen durumlarda, yani vücutta hasardan bahsediyoruz. Laboratuvar ve görüntüleme olarak.
Hı hı. Şimdi siz de altını çizdiniz aslında sonrasında oluşabilecek komplikasyonlarla ilgili olarak. Bununla ilgili olarak hiç unutamadığımız bir hikaye. Van depreminde enkaz altından çıkarılan Yunus Geray göçükten çıkarıldıktan sonra hastanede tedavi altındayken iç kanama sebebiyle, yanlış hatırlamıyorsam da beyin kanaması sebebiyle hayatını kaybetmişti. Bülten içerisinde, yani özel yayınımız içerisinde haberini verdik. Biz 3. günde onun mucize haberini vermiştik. Adıyaman'daki birisi iç kanamadan hayatını kaybettiği haberini de bugün verdik. Dolayısıyla bu tedavi sürecindeyken ne kadar yani muhtemelen ani gelişiyor ki müdahaleye Hızlıca yapılamıyor ya da bir şekilde hızlıca yapılsa bile kayıp yaşanıyor. Dolayısıyla nasıl bir seyir oluyor orada? Onu biraz anlatabilir misiniz bize? Biraz daha açabilir misiniz?
Tabii. Şimdi öncelik bu hastalarda travmaya yönelik, şimdi travma ne yapar? Beyin kanaması yapabilir, toraksta kanama, batın içi kanama yapabilir. Şimdi bunun önce görüntülemeyle, yani yaptığımız tetkiklerle bir kanama olup olmadığı bir defa ve kırık olup olmadığını tespit ediyoruz. Bu arada laboratuvar tetkikleriyle de vücut organlarının durumunu tespit etmeye çalışıyoruz. Tabii orada kan kaybı var mı yok mu o da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında bizim yani travma açısından hastayı analiz ettiğimiz için eğer o anda bir kanama tespit edilmediyse bundan sonraki süreçte bir kanama oluşmasını beklemiyoruz. Yani böyle bir durum söz konusu olmaz. Yani ilk başta kanama olduysa olmuştur. Ondan sonraki süreçte duran bir kanama, belki hani vücudun o anda hemostaz mekanizmasıyla duran bir kanamanın serum takıldıktan veya vücut toparlandıktan sonra kanama faktörlerinin, trombozun tekrar açılması sonucu belki böyle nadiren bir durum oluşabilir. Ama onun dışında böyle bir şey beklemiyoruz.
Yani genelde şöyle söylüyorsunuz. Zaten hali hazırda bir iç kanaması vardır ve bir yerden sonra hani kontrol altına alınamadığı için veya önüne geçilemediği için can kaybı yaşanır diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle bu farklı bir durum mutlaka olması lazım. Çünkü biz bu travma hastasına mutlaka işte tomografiyle vesaire kanama olup olmadığını görüntülemiş oluyoruz. Ama tabii yoğunlukta böyle bir problem, hani herhangi bir travma görülmedi, ayaktan çıktı gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunlara bir yorum yapmamız zor. Ama bunun dışında kanamayı biz tespit ediyoruz. O daha önce kanamış olan ve durmuş olan, kısmen durmuş olan bir şey tekrar kanayarak böyle bir durum söz konusu olabilir. Sizin de bahsettiğiniz, yani benim ifade etmek istediğim şey o. Onun dışında hasta travma yönünden zaten mutlaka taranmış oluyor. Dolayısıyla bunun dışında yeni bir kanama beklemiyoruz böyle bir durumda, ama özel durumlar tabii ki her zaman işte kanama bozukluğu olan, böyle hastalıkları olan insanlarda görülebilir. Laboratuvar olarak da böbrek yetmezliği belli bir süreç içinde devam edebilir. Yani ilk başta yoktur ama 2-3 gün sonra ortaya çıkabilir. Bunun için de takip edilmesi gerekiyor. Hatta eğer eve taburcu edilmiş hastalarsa orada da idrar rengini mutlaka takip etmelerini öneriyoruz. İdrar renginde bir koyulaşma varsa tekrar hastaneye başvurmalarında fayda var. Çünkü o crush injury'nin böbrek üzerine etkisi tekrar ortaya çıkmış olabiliyor daha sonraki günlerde.
Özellikle bunun altını çizelim bu kişilerin. Çok teşekkür ediyoruz. Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander'le konuştuk.